Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben yine erkenden peeling jelimi uyguladım. Yüzüm bembeyaz oldu, pürüzsüz oldu. Şimdi hemen yüzüme ikinci kremimi süreceğim. Sonra makyaj yapacağım. Sizin de görmenizi istedim. Şöyle. Hyaluronik asitine serum kullandım yüzüme. Şuraya bir işlem yapmıştım. O yüzden kızardı. Hemen fondötenimi süreceğim. Üzerime göre gözlerime far süreceğim. Rengi olarak da kahverengi diye düşündüm. Tamam, fırçam burada. İçeride farım kaldı. Onu alayım getireyim. Şimdi getirdim arkadaşlar. Şu rengi kullanmak istiyorum. Şu renk. O rengi ben çok seviyorum. Üste kadar çıkartacağım.
Hemen halledip geliyorum. Şimdi şu fardan üzerini kullanacağım. Aynı farı kullanmak istemiyorum. Şimdi sürdüm arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Şöyle yakından göstereyim size. Farklı farklı renkler kullandım. Şimdi biraz ruj. Ya ben fondöten sürdükten sonra aslında farı uyguladığımda yüzüme böyle geliyor ya. Çok sinir oluyorum. Acaba önce farı kullanıp da sonra mı fondöten sürsem? Yine aynı rujdan kullanıyorum. Sürmesi o kadar kolay ki yağ gibi. Hemen böyle. Diğer rujlar gibi değil yani. Zorlamıyor. Şimdi eyeliner çekeceğim. En sevdiğim şeye geldim. Bir de hafif fallık. Fallık mı? Fallık. Allık. <laughs> Allık. <laughs> Arkadaşım geldi, kahve içtik. Fincanı şey yaptı. İnanmıyorum da işte bir şeylere baktı, fala baktı. O yüzden aklıma kalmış. O zaman allığımı alıp geliyorum hemen. Şimdi geldim arkadaşlar. Şöyle eyelinerımı çektim. Fazla abartmadım, kuyruk bıraktırmadım. Rujumu da sürdüm. Şimdi allığımızı sürelim. Havalar biraz iyi oldu. AVM'ye gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar İstanbul'da havalar çok soğuk. Vallahi donuyoruz yani. Hiçbir yere çıkamıyoruz evden. Evimiz sıcak maşallah da. Allah'ım kimseyi evsiz bırakmasın. Vallahi çok zor. Şimdi her şey bitti. Bir tek parfümüm kaldı. Ağzını da kapatayım.
Bitti. Orada nasıl görünüyorum? <laughs> Bunu almış eşim. Üç rengini almış. Bir turuncu renk, bir krem renk. Hiranur hiç bıraktım, zorla aldım zaten şu an <laughs> kendisinden. Üzerimi iyi arkadaşlar. Kırmızı montumu alacağım, kabanımı. Altıma da ayakkabı falan. Uzun çizmemi giyeceğim, siyah çizmemi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.